Heyecan veya stres erkeklerde cinsel performans sonrası dinlenme süresini uzatıyor mu? Yapamadım korkusu tekrar denemeyi ne kadar geciktiriyor?
Sertleşme sorunu olan hastaların bir kısmında zaman zaman bu denemeler esnasında başarısızlıklar görülüyor. Dolayısıyla bu başarısızlıktan sonra ikinciyi ne zaman denemem lazım ya da denersem olacak mı şeklinde bir korku oluşuyor bu grup hastada. Bir defa başarısızlık olduktan sonra hem kişinin psikolojik olarak buna verdiği tepki hem de partnerinin buna vereceği tepki ile yakından ilişkili. Yani şayet kişi kendini çok kötü hissedecekse ya da partnerinden geri bildirim anlamında çok ciddi olumsuzluk, olumsuz geri bildirim aldıysa hani yeniden deneyip tekrar aynı olumsuzluğu yaşamanın bir anlamı yok. Yine ortada gerçekte bir fiziksel bir sorun varsa, yani psikolojik faktörleri devre dışı bıraktığımızda kişi ne kadar denese de, yani ikincide de üçüncüde de veya tekrar mükerrer denemelerin hiçbirinde istenen düzeyde bir performans elde edilemeyeceği için yine büyük bir hayal kırıklığı ile sonuçlanacaktır. Bu nedenle aradaki geçecek olan süre için e, yine de eğer denenecekse belki ertesi gün veya belki bir başka sefere şeklinde denemek sanki daha makul ve mantıklı olabilir. Ama bunun bir kesin kuralı yok ya da illa böyle olacak olduğu anlamına gelmez. Tamamen kişinin dediğim gibi sertleşme sorununun fiziksel mi, psikolojik mi olduğuna ve karşı partnerin bununla ilgili olan tutum ve davranışlarına bağlı olarak değişmektedir.